Aa! <clears throat> Lan! Ne oldu sana kanka? Kanka sen bana saldırmayacak mısın? Öldürme lan. <clears throat> Bırakın lan adamı. Ay! Ulan sen ayıp. Ben korkutuyorsun sanmıştım. Özür dilerim dostum. <clears throat> Ölme bak. Lan yürü git. İşinize gidin. Aa. Lan. Orada orada bunlar sahte, onlar sahte. Gerçeği orada. Bunlar tuvaletlerin yaptıkları. Ha orada. <coughs> Beni arıyorlar. Ulan adamın sahtesini yapmışlar. <coughs> Sakın öldürdüm demeyin lan onu. Hayır kanka, dayanabilirsin. Canın kaç, göremiyorum ki. Abi sen öyle dur. Ya ben bunlarla baş edemiyorum. Bana ne kardeşim? <clears throat> Kameramanlar kurtarır seni kanka. Oo. Lan bunlar sahte, kaçayım kaçayım kaçayım. <clears throat> Yürü git içine. <clears throat> Kaç kaç kaç, sapık bunlar. <clears throat> Ah kaçtım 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 kaçtım. <clears throat> Arkadaşım ben kaçıcı açarım. Şükürler olsun geldim buraya arkadaşlar. <clears throat> Şuradan aç kırayım ya. <clears throat> Eyvah. Bu ne lan? Bu Skibidi oyununa girince niyeyse yaratıcıya geçiyor. <clears throat> Gelme lan bücür. <clears throat> Orada lan. Ağaca nasıl çıktın sen? Ha? Ah! Yok. Eşok. Ay. Kaç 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 kaç. Suda bir şey yapamaz. Oo! Ne yaptım ben lan orada? Bir blok daha geriye gitseydim. Orada bir şey var.
Hah, bir siz eksiktiniz abi. Ay, ay boğuluyordum. Bunlardan. Aha. Toprak kılıç. O atak 4. Bu atak 3. Atak 5. Atak 5. Atak 3. Atak. Atak 5. Git lan. Yürü lan işine. Ay dur. Kanka özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Dur dur. Yeter lan. Yeter lan. Game mode'dan alacağım ya. Yeter yeter. Eğer 1000 abone yaparsanız bu kanala o kılıçlardan bir video çekeceğim. Ah, şimdi nana yediniz siz. Netherite kılıç mı? Geç. Netherite kılıç ne lan? Netherite'ın kökü mü kaldı oğlum? 19 19 19 hayır. <coughs> 40. Fena değil. Elma. Alayım elmacık. Çok güçsüz bir elmacık ya. Neyse şımarmayayım şimdi, benim ağzıma vurulur. Aha şimdi nana yediniz siz. Eyvah. Sen sahte olduğunu bilmiyor muyum ben? Hanisin sen? Al lan. Oha 40 atakla kılıç aldım. Nerede lan kılıç? Kılıç yok. Kılıcı yedi. Dur lan. Kılıç. Bir dakika.
Senin içinde mi? Kılıcı yedim mi? Kılıç. Kırılı deme bana. Lan hava atacaktım. Allah. Hop lan. Şuradan. Ulan dur ya. Kılıcımı yedi hayvan oğlu hayvan. Kılıç, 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 kılıç. 40. 40'tan daha güçlü var mı? 29. Dur şu 29'lu da alayım. 30 bak lazım olur. 30 çok lazım. Çok lazım. <clears throat> Ulan sizin sahte lan. Aa gerçeği gelmiş. Kanka git bunun yanından, bu sahte. Bak saldırıyor sana. Ulan. Lan o da mı sahte? Hangisi gerçek oğlum? Şimdi size bir şey demek istiyorum sikibidiler. Gel. Sikibidiler. Lan bunlar o kadar mı güçlü? <clears throat> Siz bir kılıcını yaramazsınız. Çok güçlü skibidi ya. Kılıç kırılacak. Nedir ay kılıç? Gelme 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 gelme.
Ay başka server'a ışınlanacağım. Işınlan. Heh. Sonunda be. Ama Skibidiler bu server'a da gelecek eminim. Ama Skibidiler bilmiyor ki. Hadi bakalım Skibidiler. Şimdi de Skibidileri in de göreyim. <coughs> Aha elimdesin. Oo. Köyün yanında doğmuşuz lan. Dövme lan lamayı. <coughs> Ey dondu. Bir de ben artık bir zombi olacağım. Evet. <coughs> Ulan sizin yüzünüz değişmiş. Bakın bu. Bunları şu adam tek başına yok eder. Döv abi şunları döv. Kaçma lan, gel lan abimin yanına. Ah. Kar canavarıyla da bir dostum. Hiçbir şey yapamazsın lan. Usturun lan. Abilerimiz siz tokatlar.
Şimdi de bakalım yeşil yaratıklar mı? Yoksa skibidiler mi? Ben çok merak ettiğim şey. Kızılderili. Kızılderili diyorum ya. Bunlar, bu ne lan? Kızılderililerin en çok dans canlısı geldi. Bir büyük yes. Skibidiler vs Kızılderili ordusu. Saldır lan şunu. Korkak saldır. Ne? Beni oyundan attı. Neyse, bu videodan bu kadar olsun. Skibidiler bakalım benim abilerimi yendi mi yenemedi mi? Siz karar verin. Oyun beni attı o kadar derece. Bay bay.